Merhaba arkadaşlar, tekrardan bir kitap alışverişle geldim. Geçen haftaki videomda aslında daha çok polisiye kitaplar hakkında konuşmuştum ve sonrasında da minik bir alışverişim olmuştu. Size onları göstermiştim. Ve 3 tane kitap almıştım zaten. O 3 kitabı da bayram boyunca okudum. Çok çabuk okudum ve bitirdim. Güzel kitaplardı gerçekten. Ve sonrasında kitaplığımda okuyabileceğim başka polisiye kitap yok. Sadece Agatha Christie'ler var. Ve bir polisiye kitap alışverişi yaptım. Biraz seçmece bir alışveriş oldu arkadaşlar. Nasıl bir seçmece? Şöyle söyleyeyim. Farklı yazarlar almaya çalıştım aslında. Merak ettiğim birkaç tane kitap vardı. Onlara şans vermek istedim. Ve önceki videoda okumayacağım, okumayacağım, okumayacağım dediğim yazardan da bir iki tane kitap aldım. Şimdi hep beraber görelim kitaplarımızı. Bu listeyi oluştururken böyle kafamda not aldığım kitaplar vardı ve bana yorum gelen kitaplar da vardı. Ama ben yine de emin olamıyordum. O kitapları okusam mı, okumasam mı, alsam mı, almasam mı, sever miyim diye. Biraz eşimle yaptım ben bu listeyi. Bana yardımcı oldu. Şöyle düşündüm, hiç polisiye okumayan bir insanın ilgisini çekiyorsa alabilirim belki diye. Biraz da gaza da ihtiyacım vardı. Sen bu kitabı al diyecek birine de ihtiyacım vardı. Böyle bir alışveriş yapmış oldum. Ve ben bayramda sipariş ettim bu kitapları. Ve tabii ki de bayramdan sonrasında geldi. Hepsi farklı günlerde, farklı zamanlarda geldi. Benim okuyacak kitabım olmadığı için bir iki tane kargoyu açtım ve içinden kitap seçip okumaya başladım bile. Onu da sizlere söyleyeceğim hangi kitabı okuduğumu. Zaten hemen söyleyecekmişim, elimdeymiş kitap. Arkadaşlar, Sessiz Hastayı aldım ben. Yorumlarda da bana bu kitap geldi. Onun dışında her yerde görüyordum. Çok fazla okuyan var. Çok beğenen var. Kitabı çok fazla abartan var. Böyle mükemmel, çok güzel yorumlar var gerçekten. Ve sadece bir iki tane kötü yorum gördüm. Onlar da işte yani sıradan, boşuna okudum gibi böyle yorumlardı. Ve ben gidip o yorumlara takıldım. Bu kadar güzel şeyin arasından o yorumlara takıldım ve bu yüzden alsam mı almasam mı hiç karar veremedim bu kitap hakkında. Bayağı bir zaman aklıma takıldı. Almalı mıydım, okumalı mıydım diye. Eşime de okuttum arkasını falan, kitabın konusunu böyle çok fazla sattığını falan söyledim. Okuyunca böyle kitabın arkasını beğendi, dedi bunu okuyabilirsin bence. Güzel değişik bir konusu var dedi. Neyse ben de o gazla aldım ve bu kitabı şu an okuyorum. Böyle bitirmeme çok az kaldı arkadaşlar. Ay sonunda konuşacağız bu kitabı. Yorumlarımı orada yapacağım. Şu an hiçbir şey <laughs> söylemeyeceğim kitap hakkında. Zaten bildiğiniz bir kitap. Geçelim sonraki kitabımıza.
Şundan başlayalım. Bu kitapta yine bana yorumlarda geldi ve biraz kötü bir yorumdu. Hatta aslında şöyle bir iyi yorum bir de kötü yorum şeklinde vardı. Ve ben almış bulunmuştum bu kitabı, sipariş etmiştim zaten. Kötü yorumu görünce biraz üzülmüştüm. Sonrasında iyi yorum geldi. Zaten almıştım artık. Bilmiyorum. Göstereyim ben sadece. John Verdon'dan Aklından Bir Sayı Tut kitabı. Kitabın konusu bana çok ilginç geldi ve ben bir şans vermek istedim bu kitaba açıkçası. Kitap bir seri şeklinde, devam kitapları da var. 7 kitaplık bir seri. Şu an diyorum ki keşke bir tane daha kitabını alsaydım. Çünkü bu kitabı bitirince sonraki kitabına da başlama isteği olacakmış gibi hissediyorum içimde. Keşke bir sonraki kitabını da alsaydım diyorum. Ve Koridor Yayınlarında gayet güzel polisiye kitaplar var. Not aldım. Listemdeler. Sonraki alışverişlerimde şans vermeyi düşünüyorum. Ve gayet fiyatları da çok ucuz. 500 sayfalık kitap 120 civarında bir fiyata satılıyor. Yani gayet iyi bir fiyat diyebilirim. Tess Gerritsen'in sözü var bu kitap hakkında arka kapağında. Bu şekilde sonraki kitabımıza geçelim. Yine bu kitap hakkında da kötü bir yorum geldi bana. Yine almış bulunmuştum fakat. Harlan Coben'den Beni İnandıramazsın. Ben bu yazarı çok merak ediyorum arkadaşlar. Bizim ülkemizde şu an için çok popüler değil, çok fazla okunuyor değil. Öncesinde, önceki baskı kapaklarında çok fazla görüyordum, yani önceden görüyordum. Popülerliğini kaybetti sanırım. Ama Amerika'da falan gayet çok okunanlarda bir yazar. Ben yazarın dilini çok merak ediyorum. Sanki çok sevecekmişim gibi geliyor, bilmiyorum. Bu yüzden almak istedim. Zaten çok fazla kitap satılmıyor artık, baskısı tükendiği için tekrardan basılmıyor. Ben de olanlar arasından bunu almayı tercih ettim. Bu konusu değişik geldi. Yine eşimle seçtiğimiz bir kitaptı. Şöyle anlatayım. Bir kadının kocası ölüyor ve sonrasında bebek kamerasından çocuğunun kocasıyla oyun oynadığını görüyor ve sonra ailesiyle ilgili bilmediği şeyler falan öğreniyormuş. O şekilde ilerliyormuş roman. Bakalım, merak ediyorum. Gerçekten bir şans vermek istediğim bir yazardı kendisi. Seveceğimi düşünüyorum. Hatta dedim ki bunu mu alsam, acaba daha bilindik bir yazar mı alsam falan diye çok düşündüm. Ve sonra dedim ki bu kadar düşünme. Yani al bir oku. Beğenmezsen beğenmezsin ama içinde kalmasın en azından dedim. Bayağıdır böyle yazar keşfetmiyordum. Bayağı gerçekten yeni yılda ben okumaya başladım ve okumaya başladıktan sonra hep böyle işte klasiktir, bilindik yazarlardan okumaya başladım. Hiç alıp da bir kitaba ya da bir yazara şans vermedim uzun zamandır. Bu yüzden şans vermek istedim. İnşallah beğenirim, inşallah güzel çıkar. Bakalım. Bitti bu.
Bu yazar geçen videomda okumam ben, yani şu an okumam, hazır değilim dediğim bir yazar ve gittim iki tane kitabını aldım. Gösteriyorum size. Tess Gerritsen'den Cerrah kitabını aldım. Rizzoli serisinin ilk kitabı. Hatta şöyle ikinci kitabını da aldım arkadaşlar. Rizzoli serisinin ilk iki kitabı. Yani aslında bir 3-4 kitap almak istiyordum ama yani farklı yazarlara da şans vermek istediğim için daha az kitabını almış oldum. Ama okuyacağıma eminim. Yani seveceğimi %99 düşünüyorum. Bu kadar büyük konuşmayayım ama yani çok seveceğimi düşünüyorum. Neden bilmiyorum. Şöyle resmi de var. Yani çok tatlış bir <laughs> ablamız. Çok bilmiyorum, hiç okumadan çok hoşuma gitmeye başladı. İlk başta yazara karşı, kitaplara karşı bir böyle bir vahşet, kanlı, işte ben okuyamam gibi hissediyordum. Sonrasında bilmiyorum, çok hoşuma gitmeye başladı hiç okumadan. Yazara karşı da bir sempati besledim. Yine çok seveceğimi düşünüyorum. Ama tek yazılmış seri haricinde kitapları hakkında çok fazla bilgim yok. İnsanlar genelde Rizzoli serisini çok sevmiş. O kitapları çok beğenmiş. Bu tek kitapları hakkında okuduğunuz kitapları varsa yorum yapabilirsiniz. Çünkü tek kitaplarını da çok merak ediyorum ve okumak istiyorum serinin haricinde de. İki tane kitap almış oldum Tess Gerritsen'den Cerrah ve Çırak olarak. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi gelelim açmadığım kargoma. Bu kargoyu bilerek açmadım çünkü hemen okuyacağım bir kitap değildi. O yüzden sizlerle beraber açalım dedim. Sizce hangi yazardan bir kitap almış olabilirim polisiye olarak? Bakalım bilebildiniz mi? Gösteriyorum kitaplarımı. Yine size söylediğim gibi Amazon'da satılan mesela serinin birleştirilmiş kitapları ya da aynı yazardan 3 tane kitap birleştirilmiş ve fiyatı daha uygun dediğim şekilde aldım arkadaşlar. Grange aldım tekrardan. 3 tane kitabı yine birleştirilmiş şekilde. Grange'den vazgeçemediklerimiz olarak birleştirmişler. Seri falan değil yani. Grange okudum. Gayet sevdim. Tabii bir Ahmet Ümit değil. En azından benim okuduklarım değildi şimdi. Belki bu kitapları daha güzel olduğu söyleniyor bu arada. Belki bu kitapları gerçekten muhteşem polisiye olarak aşırı seveceğim.
Henüz bir fikrim yok. Ben bu Grange'i her türlü okurum dedim. Yani canım sıkıldığında da okurum, polisiye istediğimde de okurum. Kafamı dağıtacak kitap istediğimde de okuyabilirim. Gayet hızlı akan kitapları var. Bu yüzden bu üçlü seti de kaçırmadan almak istedim. Fiyatı 430 liraya aldım şu 3 tane kitabı. Kitapları da göstereceğim sizlere. Açayım. Şöyle Leyleklerin Uçuşu kitabını aldım. Bayağı güzel kitaplarındanmış bu. Kurt İmparatorluğu kitabı ve Taş Meclisi kitabı. Bu kitabın çok güzel olduğunu duydum ve okumak için sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Sayfa sayıları 360 ama ya bu kitabının puntoları sanki aşırı küçükmüş gibi geldi. Belki sessiz hasta okumaya alıştım diye gözüm şu an. Yine 380 sayfa. 300 sayfa. Bakalım bu kitapları böyle bilmiyorum bir iki hafta sonra falan okurum. O zamana sıra gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir 3-4 tane kitap okumak istiyorum farklı olarak. Sizce hangisinden başlamalıyım bu 3 kitaptan? Yani en güzelden başlayayım, daha az güzelden başlayayım. Yani yorum yapabilirsiniz şu kitabını önce oku diye. Benim hiçbir fikrim yok. Ben Taş Meclisi'ni önce okurum diye düşünüyorum ama bunu mesela çok beğenirsem diğer kitapları kötü gelebilir. Şimdi o da var. Ne yapmak gerekiyor? Gerçekten yani ne seçsen bir tanesi eksik kalıyor. İyiden okusan bu sefer diğer kitaplarını da beğenmiyorsun. Böyle kötüyü okusan yani iyi kitabına gelene kadar sabrın kalmıyor bazen. Bilmiyorum ne seçeceğimi. Bu şekilde bir kitap alışverişim arkadaşlar. Ben güzel bir kitap alışverişi olduğunu düşünüyorum. Özellikle Grange ve Tess Gerritsen kitapları Sessiz Hasta da alsam mı almasam mı deyip almaya karar verdiğim bir kitap. Şöyle göstereyim hatta sizlere tekrardan. Bu polisiye değil, psikolojik gerilim kitabı. Beni Kandıramazsın da sanırım psikolojik gerilim olabilir türü. Yani polisiye değil, onu biliyorum.
Bu şekilde. Ve çok mutluyum. Yakında kitaplığımda polisiye rafım da oluşacak. Böyle birkaç alışveriş daha yaparsam bir raf olur kitaplarım. Hatta sizinle böyle kitaplığımda yeni bir raf açarız. Polisiye kitaplarımı dizeriz. Çok keyifli olur. Ve o rafta <laughs> bu güzel kitapları görmek bana çok büyük bir mutluluk verir. Böyle de arkadaşlar kitaplarım hakkında yorum yapabilirsiniz tabii ki. Sizden yorum bekliyorum. Bu şekildeydi. Önümüzdeki ayda büyük ihtimal polisiyeden devam edeceğim gibi duruyor. Normal kitap okumaya ne zaman döneceğim hiçbir fikrim yok. Sanki hiç normal kitap okumaya geri dönemeyecekmişim gibi hissediyorum. Sanki hiç klasik okuyamayacakmışım bir daha gibi hissediyorum. Ay sonunda okuduklarım videosu çekmeye sabırsızlanıyorum. Çünkü çok heyecanlı kitaplar okudum ve sizlere onları anlatmak istiyorum. Onları paylaşmak istiyorum. Sonraki videolarda görüşelim arkadaşlar. Hoşça kalın.